Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi hadi bakalım kardeşlerim, ne yapıyoruz? Egg Wars oynuyoruz. Merkeze gideceğim. Merkezden bir sürü malzeme alıp geleceğim. Merkeze benden önce gelen var mı? Umarım yoktur. Dur bakalım. Umarım yoktur. Geldik. Hoppa. Şuradan hemen bir bakayım bir. Gelenler var mı? Var. Hemen bir gold ile diamond'ı alıp dönebilir miyim? Şunu aldım. Ha, bunu aldım döndüm o zaman. <laughs> Tamamdır. Bunu alıp döndüm o zaman yani ustam, bir saniye. Yani madem öyle geldiniz, geldiniz. Geldiniz mi? Geldiniz, geldiniz. Neden geldiniz ki? Neden? Hemen hemen bize mi? Hemen. Hemen mi bize? Hemen. Hemen bize ise o zaman biz de şöyle yaparız usta. Şöyle yaparız usta. Şöyle yaparız usta. Şöyle yaparız usta. Şöyle bir yaparız. Hemen geliriz buradan. Bunları yaparız ustacığım. Sonra geliriz. Heh, geldiniz mi? Bize mi geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şimdi bize geliyorsunuz ama şöyle unuttuğunuz bir şey var. Galiba ben base'deyim. Yani sanırım base'deyim. Bir bakmak lazım. Acaba Erşen Şen base'de mi diye bir şöyle bir bakmak gerekiyor. Hallederim ben, hallederim. Durun, hallederim ben, hallederim. Şimdi bizim şeyi fulleriz. Neyi fulleriz abi? Ben buradan gold'u fulleriz abi. Gold'u fullleyelim. Şöyle bir gold'u fullledik abi. Ondan sonra emerald'ları falan da aldık böyle. Siz bir demirleri mi fulleseniz acaba diye düşünüyorum da birisi geldi şu anda. He. Öyle mi olmuş? He, bize geldiniz. Ne kadar da iyi bir şekilde geldiniz bize. Gelin gelin, buyurun buyurun, hoş geldiniz. Gelin gelin. Ben buraları böyle bir fullleyeyim de öyle gideyim bari arkadaşlar, değil mi? Sonra geldim, bunu aldın. Birazcık az blok aldım galiba. Yani sanırım bir tık bloğum az kaldı. Yani bloğum bu kadar az olmasan daha iyi olur. Bir az blok aldım ben. Az blok aldığım için birazcık iyi olmadı yani, evet. İyi olmadı. Bloklar az olduğu için ben de şu anda mutlu değilim yani, evet. Erşen abi bizi mi trollüyorsun yoksa blokların gerçekten az olduğunu mu düşünüyorsun? Blokların gerçekten az olduğunu düşünüyorum dersem şu anda videodan çıkarsınız. <laughs> Yok yok, video yeter yeter bunlar. Bana yeter de maksat eğlence olsun kardeşim. Şimdi madem ki merkezde çok fazla insan var ve merkezde böyle bize çok da fazla bir şey vermeyecekler diye düşünüyorum. O yüzden ben ne yapayım? O yüzden ben buradan yedek setimi, Ender Pearl'ümü alayım. Adamların tepesine Ender Pearl'ü atayım. Gideyim kırayım. Madem öyle yumruk bir yay da aldık. Bizimkiler aşağı düşüyor birazcık. Birazcık düşüyor ama bizimkiler. Yani böyle aşağı böyle tam da düşmüyorlar bizimkiler. Az düşüyorlar aşağıya. Bizimkiler yolda birazcık bayıldılar gibi sanki. Bayıldılar gibi sanki, bizimkiler kırdı. Ne kadar da iyi oldu gerçekten. Yani şu anda kırmaları çok daha iyi oldu. O zaman ben güç iksiri alıyorum. Ben gidiyorum o zaman merkeze ya. Ben merkeze bir gideyim abi. Yeter bu kadar. Base'imize yeteri kadar gerekli takviyeleri, gerekli güzel şeyleri yaptım ben. Güzel her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Bence base'im için yaptıklarım yeterli diye düşünüyorum. Bu arkadaş ne yapıyor burada? Bu arkadaş burada ne yapıyor? Sen bizden misin sen? Neysin sen? Bizden mi ya bu? Bizden mi bu?
Bizden mi bu ya? Bizden, evet, bizden sarı bloklar koyuyor bizden bu. Şurada bir arkadaşımız var mı? Evet, burada bir arkadaşımız var. Şurada bir arkadaşımız var. Sen aşağı iner misin? Tabii birazcık az geri tepiyorsun. Niye öyle oldu ya acaba? O konuda birazcık galiba şeyiz, birazcık üzgünüz. Evet, geri tepmiyoruz. Az az geri tepiyoruz galiba. Ama sorun değil. Ben halledeceğim. Sorun değil, sorun değil. Halledeceğim ben. Hemen geliyorum abi. Mide kaçış noktalarınızı ben kapatacağım. Kaçamayacaksınız merkeze. Ne kadar da güzel olacak değil mi? Evet, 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 evet. Ne kadar da iyi olacak. Ne kadar da iyi olacak. Şimdi merkeze kaçmayı planlıyorsunuz. Upgrade'ler için teşekkürler fakat usta bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaş burada. Bu arkadaş burada. Evet, defans yapan bir Erşen Şen izlediniz bu maçta da. Birazcık defans yaptık kardeşim. Neredesiniz? Merkeze gidiyormuş gibi yapsam, sonra geri dönsem ok sıksam nasıl olur? Güzel olur mu? Bence iyi olur. Bence iyi olur. Bence harika olur. Bence harika olur abi. Dönsem bir ok sıksam şuradan. Harika olmaz mı? Harika olur. Gelmeye çalışıyorsunuz. Olmaz olmaz, gelmeyiniz. Yok olmaz olmaz, gelmeyiniz abi, gelmeyiniz. Niye geliyorsunuz ki? Boş verin, gelmeyin. Evet, gelmeyin. Şöyle bir ok sıksam ben buraya. Tabii ki de yukarı çarpar. <laughs> Evet, çok iyi. O zaman bizimkiler onlardan oraları kovalıyorlar. Ben cümle kuramıyorum. O da ayrı bir mesele tabii. Evet. Ben de cümle kurma konusunda bir tık sıkıntı yaşadım sanırım. Oluyor öyle arada yani. Evet. Oluyor öyle arada. Bizimkiler de aldı onu. Ben de geldim buradan şu arkadaşı almak istiyorum. Merhabalar. Balta mı kullanıyoruz? Evet. Ne güzel. Hangi yıldayız? Evet. Hangi yıldayız? Çok iyi. Evet. Görüşürüz. Şöyle bir yapsam mı acaba? Şöyle bir gelsem, yemeğimi bir yesem. Sonra siz de burada böyle bir kapışsak he. Şöyle bir kapışsak he. Kapışsak mı? Kapışalım mı? Kapışıyor muyuz? Kapışacak mıyız? Emin misiniz? Emin misiniz? Bakın emin misiniz diye soruyorum. Soruyorum bakın, soruyorum. Sordum. Ama bak sordum şimdi bak. Değil mi? Sordum arkadaşlar. İki kilimizi aldık, winimizi aldık. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi buradan ne yapalım? Bir merkeze gidelim. Merkezden her şeyi alalım. Ondan sonra döndüğümüzde ne yapıyoruz abicim? Ne yapıyoruz kardeşim? Haydi bakalım. Şimdi bir sürü en iyi malzemeden alacağız. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, öğlen 3, akşam 8, 2 tane de canlı yayınımız var. Ona da gelmeyi unutmayın. YouTube'un yeni özelliği. Hype puanı, onu da yaparsak çok mutlu olurum. Derken maviler buraya geliyor, morlar geliyor mu? Morlar da geliyor. Benim hemen seriden burayı bir tur alıp dönmem lazım. Hemen dönmem lazım. Bir tur almaya gerek de yok arkadaşlar. Niye bir tur alayım ki ben? Hemen döneyim. Bir de bize geliyorsunuz. Bir de öyle bir durumumuz var. Evet, ne yaptınız? Full obsidian miyiz? Full obsidianiz galiba. Bize geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Görüşürüz. Tamamdır. Gelmeyin. İki kalbiniz kaldı işte. Gelmeyin. Evet. Şimdi ne yapıyoruz abi? O zaman bize kim gelmişti? Hemen nickine bakıyoruz. Mavili gelmişti. Mavili mi morlu mu artık kimler gelse bilmiyorum. Ama direktman biz ne yapacağız abi? Gideceğiz. Rakiplerimizi Keseceğiz. Aa, mavili de geliyor. Siz mi geliyorsunuz? Gelin gelin. Ya zaten diyorum, ben de diyorum ki niye bu kadar az kişi geliyor bizim base'e bu aralar falan diye üzülüyordum ben de. Yani diyordum ki keşke çok daha fazla kişi gelse de hep beraber oynasak diyordum. Sen ne yaptın? Buradan buraya mı zıplamaya çalıştın? Ben mi yanlış gördüm yoksa? Onu yapmaya çalışırsan bizim izleyiciler çok güler. Ben yoruldum yani şahsen. Ben şu an buradan buraya gelene kadar ben yoruldum. Sen ne yapıyorsun? Buraları kapatma. Dur ben bir kazma alayım geleyim. Bu arkadaşın ne yapacağı belli olmuyor çünkü. <laughs> Ben bir kazma alıp geleyim en iyisi. Bu arkadaşın ne yapacağı pek de belli değil. Ben en iyisi şunu alayım bir yukarı çıkayım abi. Şu 12'lik kazmayı bir alayım yukarı çıkayım. Ne yapacağı da pek belli olmuyor. Bak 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 bak. Ben yukarıda olmasam gerçekten kırılacağız yani. Ben yukarıda olmasam kırılacağız. Ben yukarıda olmasam kırılacağız. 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 Kırılıyoruz. Kırılmayalım. Kırılmayalım. Kırılmıyoruz. Kırılmadık. Alayım Emerald'ı. Almayayım Emerald'ı. Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben de diyordum ki ya bir ziyaretçimiz eksik falan diyordum ben de. O da geldi, tam oldu. Heh, tam oldu. Heh, tam oldu, tam. Şimdi tam oldu işte. Ben de diyordum ki ya bir tane oyuncu burada olması gerekiyordu. Niye yok acaba diye sorup sorup duruyordum. Evet, sorup sorup duruyordum. Ben de diyordum ki acaba niye yok? Evet, nerede bu? Neredeyim ben? He, ne olmuş ki? Ne olmuş? Kırılmış mıyız? Kırılmışız galiba, kırılmışız. Evet, kırılmışız galiba, sanırım kırılmışız. He, öyle mi olmuş? Sorun değil. Yani bu arkadaşlar buradan çıkamayacaklar. Bir saniye durun, hemen anlatıyorum abi. Geldiniz mi? Buyurunuz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mükemmel bir takım oyuncusu var bizde gerçekten şu anda. Kendisi müthiş bir oyuncu. Geldim ben hemen. Buradan seninle beraber burayı biz alırız. Ne diyorsun? Bence alırız burayı biz. Bence alırız burayı biz. Fakat şöyle bir şey var. Fakat şöyle bir şey var abicim. Senin de yardıma gelmen lazım. Böyle kaçmaman da gerekiyor. He. Ben de buradan böyle arada bir yedek set falan alacağım. Ondan sonra tekrardan buluşuruz bence. Ne diyorsun? Bence iyi oldu yani. Bence iyi oldu. Bence böyle çok daha iyi olur yani bence. Bence çok daha iyi olur. Evet, ne oldu? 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 Ne yaptınız kardeşim? Ne yaptınız? Ne yaptınız? Şöyle bir yapalım, şöyle bir yapalım, şöyle bir yapalım, şöyle bir yapalım. Bir dakika durunuz. Lütfen şöyle bir durunuz. Kaç tane bizim gold'umuz var? 50 tane gold'umuz varmış. Yedek setimi de aldım abi. Evet, çok da iyi oldu. Yedek setlerimizi de aldık abi. Evet, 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 evet. Şimdi buradan şöyle yaptık, şöyle yaptık. Ondan sonra geldik, böyle yaptık, yemek yedik. Evet, bizimki ne yapıyor? Bizimki de bana yardıma gelir. Biz burada bol bol kapışacağız abi. Onu anladık zaten. Biz burada bol bol kapışacağız. Onu anladık. Biz burada bol bol buradayız zaten. Sabahtan akşama kadar burada olabiliriz.
Evet çünkü abi baksana. Rakiplerle burada takılacağız işte. Takılacağız burada, oyalanacağız rakiplerle. Ondan sonra onlar bize vuracak, biz onlara vuracağız falan. Hemen şuradan ben bir altın elmamı da yiyeyim abi. Bol bol altın elmamı da yiyeyim. Ondan sonra bu setler bana yeter mi? Yeter zaten şimdilik. Ben buradan bir altın elma hemen şöyle bir takviye yapayım altın elma. Evet şöyle bir yukarı doğru bir çıkayım abi. Buradan bizimki mi aldı burayı? Bizimki alsın zaten. Çok daha iyi olur. Evet çok iyi oldu. Gel. Gel bizimkiymiş o. Merhabalar merhabalar. Şöyle yapalım şöyle yapalım. Şöyle yapalım usta. Merhabalar. Siz oyunun en başında bize geliyordunuz değil mi? Evet oyunun en başında bize geliyordunuz. Oyunun en başında bize geliyordunuz da niye geliyordunuz? Ben onu anlamadım zaten. Evet şöyle bir elmalarımızı da bol bol yiyelim abi. He. Şöyle bol bol alalım abi. Bizimki güç iksiri falan alır mı? Bizimki güç iksiri falan aldıysa çok da iyi olur bu arada. Güç iksiri heh işte bu işte bu. Sen iyi bir oyuncusun. Sen iyi bir oyuncusun galiba. Evet sen iyi bir oyuncusun galiba. Şöyle bir yapalım usta. Şöyle bir gelelim. Şöyle bir gelelim usta. Nereye gidiyorsunuz? Evet köşeye doğru sırtımızı verelim. Evet. Köşeye doğru sırtımızı verelim. Ve öyle oynayalım diyorsunuz değil mi? Evet takım arkadaşınız elendi. Pearl'ümüzü aldık gittik. Yani bize karşı böyle geliyorlar. Plansız plansız. Ya kardeşim bu ne plansızlık? Plan yapmadan geliyorlar bize karşı. Ama diyorlar ki vay efendim elendik. İksir alan birisi var mı? Veya iksirle oynamayı iyi bilen birisi var mı? Adamların base'i bile açık değil daha. Adamların base'i bile açık değil kardeşim. Evet. Bunları da böyle yaptık. Bunları da böyle yaptık abi. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan da 7'lik bir upgrade'imiz varmış. Onu da yapmayacağız. Evet. Deri setli birisini gördüm. Siz bize gelmiştiniz. Ben onu hatırlıyorum. Oyunun en başında gelmiştiniz hatta. Evet evet. Oyunun en başında gelmiştiniz. Onu şimdi hatırladım ben. Evet evet evet. Evet. Şimdi hatırladım onu. Evet şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Evet şimdi hatırladım. Şimdi. Şimdi hatırladım. Şimdi. Geldiniz. Büyülü ATM yemişsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanın. Evet iyi olmuş. İyi olmuş. İyi olmuş. Evet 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 evet. Gelmeden önce birkaç defa daha düşünelim. Bizimki geliyor mu? Ne yapıyor? Bizimki mi geliyor? O ne yapıyor ya? Bizimki değil o. Bizimki değil. Bizimki burada. Zayıflık oku sıkıyor galiba bizimkisi. Bizimki zayıflık oku sıkıyor galiba. Evet galiba zayıflık oku sıkıyor bizimki. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bende de normal ok var. Öyle herhangi bir büyülü ok almadım. He, yok. Bu kaçmaz herhangi bir base'e diye düşünüyorum. Ya da kaçarsa da ben şöyle vurmaya çalışırım. Şöyle bir yapalım. Şuradan mı gideceksiniz? Gitmediniz. Şuradan da gitmediniz. Evet merhabalar. Buraya geldiniz. Hoş geldiniz. Güç iksiri içseniz bile zayıflık oku aslında sıkıldığı zaman iyi olur yani. İyi olur, iyi olur, iyi olur. İyi olur. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Siz geldiniz, böyle geldiniz, böyle geldiniz, böyle geldiniz. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Biz alalım elmasları. Biz alalım elmasları kardeşim. Evet şöyle yaptık. Şöyle yaptık.
Şöyle yaptık, şöyle yaptık, şöyle yaptık. Evet merhabalar. Gittiniz abi, gittiniz. Buradan kurtuluş pek fazla yok. Buradan kurtuluş pek fazla yok kardeşim. Buradan kurtuluş. Buradan kurtuluş yok. Buradan kurtuluş yok. Buradan yok. Buradan yok abi. Buradan yok. Maalesef buradan yok. Buradan yok. Buradan yok. Buradan yok. Varmış. Buradan yok. Var mıymış? Yok. Yok dedik. Yok yok. Yok abi yok. Yok. Buradan kurtuluş yok. Buradan kurtuluş yok. Ha buradaymış. Merhabalar. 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 Şimdi gelelim abi. Şuraya şöyle bir altın elmamızı yiyelim mi? Çatıdasınız. Merkeze kaçacakmış gibi bir haliniz var. Yok kaçmadınız da. Merkezde kaçmadınız da yani şöyle bir gidecekmişsiniz gibi bir hal var. Yok gitmediniz de. Gitmediniz de. TNT mi? Niye TNT? Neden TNT? Şöyle mi? Şöyle mi olacak? Böyle mi olacak? Şöyle mi olacak? Böyle olacak galiba. Evet. Güzel 2000. Bu ikinci oyun zordu ama. Güzel 2000. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Canlı yayınlara mutlaka gelin arkadaşlar. Ve YouTube'un yeni özelliği Hype Panda'yı unutmayın. Görüşürüz.